Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir.
Hülya Altunlu, Antakya Necmi Asfuroğlu Anadolu Lisesi'nde bir edebiyat öğretmeniydi. Görev yaptığı süre içinde on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü için bir anma etkinliği düzenlemişti. Ancak öğrencileri tarafından çok sevilen Hülya Hoca, Gaziantep'te geçirdiği trafik kazasında kızı Ecem ile birlikte hayatını kaybetti. on sekiz Mart günü için hazırladıkları etkinliği göremeyen Hülya Hoca, öğrencilerini ve ailesini de gözü yaşlı bıraktı. Öğrencileri ise sevdikleri öğretmenlerin hazırladığı etkinliği hem Hülya Hoca anısına hem de Çanakkale'de şehit olan askerler anısına hayata geçirdiler.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.